Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu benim ilk videom arkadaşlar. Evet, şu an sizinle birlikte PKXD'de Cadılar Bayramı güncellemesi geldi. O güncellemeyi tanıtacağım ve o güncellemenin oyunlarını oynayacağız ve Cadılar Bayramı kombini yapacağız. O zaman hemen abone olup like attıysanız başlıyorum. Şimdi hemen bir robota gideyim. Evet, şuraya geleyim hemen. Ben bu arada bu videoyu birazcık, hatta bayağı bir geç attım. Kusura bakmayın ama diğer videolarımı daha erken atmaya çalışacağım. Şimdi ben bir tane kombin kaydetmiştim zaten şuraya. Sizce nasıl? Ben Cadılar Bayramı diye böyle yapmıştım. Şimdi gidelim be. Aa, bu arada hayvanıma da yapayım bir tane. Şunu takayım. Bir de şu gibi. Ya da şu. Bu daha iyi olur. Bunu takayım. Evet, şu an hayvanım bu şekilde. Sizce nasıl? Ben beğendim açıkçası. Şimdi hemen gideyim şuraya doğru. Yeni gelen evi göstereyim. Hemen gidelim. Evet, girdim. Şimdi içerisi bu şekilde. Üst kata çıkalım. Üst katı da bu şekilde. Bir odası var burada. Şurayı da oda haline getirebiliriz. Şurayı da. Evet, aşağı atlayalım. Atlayamadım. Küçük bir ev aslında ama bir şey olmaz yani. Ama dışı çok güzel gözüküyor. Arkasına bakalım. Bal kabağı var burada. Ve burada kapalı bir kapısı var. Şimdi bir de şu hayaletler var. Bakın ben bayağı bir topladım arkadaşlar bunlardan ya. Çok kaçıyorlar gerçekten. Yakalamak çok zor. Hop, 99 oldu şu an. Bir tane daha toplarsam 100 olacak. Şimdi bak size şu zırhtan bahsedeyim. Şimdi şu birincisinin süresi geçti sanırım. Ama nereden alındığını evin göstereceğim. Evin içinde. Şuradaydı tam olarak. Buradaydı. İçinden gördüğünüz yeşil pelerin, söylemiyorum pek. Bir de kıyafeti çıktı şu şekilde. Şimdi bu ikisinin nereden alındığını söylüyorum. Şimdi buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Şuraya doğru gidiyoruz. Gidelim.
Evet. Diyoruz. Tam şuradaydı. Ben böyle etrafı geziyordum. Birden gördüm. Tam buradaydı arkadaşlar. Yani ben buradan aldığımda içinden çıktı. Şimdi sizinle birlikte o oyunu oynayalım. Gerçekten oyun çok eğlenceli bir oyun. Hemen girelim oyuna. Girelim hızlıca. Evet, oyuna giriyoruz şu an. Burada saniye sayıyor şu an. Bir de bunlar çiçek gibi arkadaşlar ama çok korkunç çiçekler ve yeni gelen zırhı göstereceğim birazdan. Böyle bir bizi yakalayan bir kişi var. Kitaplar var sanırım, bunlar kitap. Ve burada yıkılmış gibi bir PKXD evreni var. Sanki böyle her taraf yıkılmış ve öyle yapmışlar oyunu. Pek anlayamadım zaten, çok oynamadım oyunda da. O yüzden öyle oldu. Şimdi şu taraftan gittim ben. Hemen karşıma çıktı ama daha kimse yakalanmadı. Neden öyle gözüküyor acaba? Herhalde kendiliğinden çıkıyor. Bakın burada bir ev var. Burada bir tane daha. Kapalı. Burada bir ev daha. Şimdi düz gidelim. Böyle bir yer var. Çok oynamadığım için bilmiyorum gerçekten. Şimdi gidiyorum. Bu ne? Aa, arkadaşlar hani böyle evlerin orada bir şey var ya. O. Aa, buldum bir tane. Bir tane buldum. Yes. Ben hızlı gitmek... Allah, önüme çıktı birden. Arkadaşlar bir anda önünüze çıkıyor. Hemen hızlı gitmek için şunu yapayım hızlıca. Nerede yol? Ha. Aa, birini kovalıyor. Şu an hızlıca gideyim. Koyayım. Zaten arkadaşlar oyunu aldınız sanırım. Oynamışsınızdır siz de yani. Oyun bu şekilde. O zaman çok vakit kaybetmemek için çıkayım. Bir de ben bunları aldım. Şöyle şeyler çıkıyor içinden ve şöyle bir en sonunda sürpriz kutu var. Arkadaşlar bir de ben şöyle bir hayvan aldım. Göstereceğim. Şuraya yazayım hemen. Bakın, hayalet mumya diye bir hayvan ve gerçekten çok güzel. Şimdi de bir tane daha alacağım arkadaşlar. Nerede onun şeyi acaba? Bakayım ben. Şurada olabilir mi? Yok. Yeni de olabilir bence. Evet, ay yanlışlıkla girdim. Şimdi bakıyorum. Şu.
Burada bunu alayım mı? Alayım bir tane. Aldım. Evet arkadaşlar, şimdi reklamlar bitti. Açıyorum, bakalım ne çıkacak. Açıyorum. Açtım. Aynısı çıktı. Ya. Neyse, bir şey olmaz. Bunu ben farklı hayvanlarla değiştirebilirim. Bunların farklı şeyle takas ederek. Şimdi yine kendi şu an olan hayvanımı seçeyim. Evet. Şimdi devam edelim. Şimdi ne tanıtabilirim veya ne gösterebilirim? Şuradaki şeyi göstereyim mesela. Burada böyle bir şey var. Şimdi bunun yanına doğru gidelim. Bakın arkadaşlar, böyle şeyler satıyor. Ben bunlardan birini aldım. Hem de iki tane aldım, pardon. Su da bayağı pislenmiş ha. Bayağı hem de. Burada mezar taşları var. Şimdi hayaletler toplayınca ne oluyor ben de bilmiyorum. Şurada ismimiz... Aa, suya daldı bu hayalet. Nasıl? Suya dalabiliyorlar mı? Bilmiyordum bunu. Nerede o? Aa, burada kaçıyor. İki tane var. Aldım ikisini de. 101 oldu. Şurada çıkıyor. Sanırım. Bakacağım hemen. Evet, bakıyorum. Bakıyorum, bakıyorum. Evet. Burada çıkıyor hayaletler. Ben 101 tane topladım. O yazıyor mu burada? Evet, yazıyor. Böyle arkadaşlar hayaletleri toplayabiliyorsunuz. Zaten siz bu güncellemeyi anlamışsınızdır. O yüzden birazcık az çektim. Başka daha neler var? Şimdi zırh var. Bu zırh arkadaşlar ne işe yarıyor? Şimdi bu zırhı alırsanız insanları mesela bir kişiyi böyle çiçek şeklinde şeyler var ya şurada. Şuradakiler. Onları alırsınız ve böyle kapatırsınız ve onlar da çıkamıyor. Öyle gerçekten güzel. Burada da cadı süpürgesi falan satılıyor arkadaşlar. Ve dönme dolap böyle kırmızı olmuş. Kan renginde korkunç olmuş yani. Ve tavşanın yüzüne de şöyle bir şey takmışlar. Evet. Böyle şeyler var şu an. Şimdi nereye gidelim biliyor musunuz biz? Hemen şuraya gidelim.
Hemen gidelim, gidelim. Gidelim hızlıca. Evet, buraya. Şimdi burada bu bir güncellemede daha gelmişti. Hatırlamıyorum ama. Bunlar öyle eski bir güncellemede ve zırhın tamamı şurada gösteriyor zaten. Bu gemiye de biniyorsunuz ama sizin de hareket etmeniz gerekiyor, yoksa gemiden düşüyorsunuz. Benim daha tanıtacağım bir şey yok sanırım. Arkadaşlar bu şu an benim ilk videom olduğu için birazcık böyle şey olabilir, yani videoyu çok beğenmemiş olabilirsiniz ve bayağı geç olduğu için izlemeyeceksiniz sanırım. Ama izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Yani buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda daha iyi çekeceğim. Benim şu anki videom bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Yine abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.